dört yıl oldu. dört yıldır size haberleri sunuyoruz. Time otuz beş aracılığıyla teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için. Arkadaşlarımız iyi bir ekiple çalışıyoruz. Güzel bir ekiple çalışıyoruz ve arkadaşlarımızın hazırladığı haberleri sunuyoruz sizlere. bir milyonun üzerinde bir izleyicimiz ve okuyucumuz var. Bunun sorumluluğunun da farkındayız. Bazen teşekkür ediyoruz. Ara ara soruyorsunuz bizlere. Kurumlar hakkında, kişiler hakkında, belediyeler hakkında yorumlarınız nedir? Ne düşünüyorsunuz diye siz soruyorsunuz. Biz de duygu ve düşüncelerimizi aktaralım sizlere. Ee, AK Parti İzmir İl Başkanlığı'nda bir değişiklik oldu biliyorsunuz. Yaklaşık yedi ay önce, Mart ayıydı tahmin edersem. Mart ayının sonundu. otuz Mart ya da otuz bir Mart olabilir. Ee, bir il başkanlığı değişikliği oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İzmir iş dünyasının ve İzmirlilerin yakından tanıdığı MÜSİAD'ın başkanı Bilal Saygılı'yı il başkanı olarak atamıştı. Ara ara mesajlar geliyor. Ne düşünüyorsunuz? Hareketlilik, enerji. Biz de yorumlarımızı yapalım efendim. AK Parti İzmir'deki değişimin farkında mısınız? Hareketliliğin, heyecanın, enerjinin farkında mısınız? Bizim yorumumuz sunduğumuz dört yılda sunduğumuz haberler çerçevesinde edindiğimiz izlenim ve analizimiz şudur efendim. Bir hareketlilik, bir heyecan, bir enerji AK Parti'de mevcut şu anda. yedi ay önce Mart ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından söylediğim gibi İzmir'in ve İzmirlilerin yakından tanıdığı on üç bin iş insanından oluşan Türkiye iş dünyasının en önemli teşkilatlarından biri olan MÜSİAD'ın İzmir Başkanı Bilal Saygılı'yı AK Parti İzmir İl Başkanı olarak atamıştı biliyorsunuz. Her seçim önemlidir ama iki bin yirmi üç genel seçimleri AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan için dönüm noktasıydı. Hayati önem arz ediyordu. Karşı tarafta altılı bir ittifak vardı ee, ve iddia, ittifakın iddialı Cumhurbaşkanı adayı vardı. Sayın Cumhurbaşkanı da tüm gücüyle sahadaydı. Bu kritik seçime sayılı günler kala Türkiye'nin üçüncü büyük iline, ilinin il başkanını değiştirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Mevcut il başkanı milletvekilliği adaylığı için istifa etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yakından tanıyanlar bilir. Çok güvenmediği, emin olmadığı birini hayati önem taşıyan seçim öncesi atar mı? Yakından tanıyan Cumhurbaşkanı'nın mesai arkadaşları bilir. Atamaz. Hayır, atamaz. Sonra bir hareketlilik geldi. Farklı bir enerji geldi AK Parti il teşkilatına. Mış gibi yapmıyorlar artık. Ee, kararlı ve net tavırlar, söylemler gelmeye başladı. Her yerde Bilal Saygılı.
Zaman mefhumu olmadan zaman yönetimini de anladığım kadarıyla iyi organize ediyor. Her yerde. Çünkü İzmir'in sokaklarında yetişmiş İzmirli. İzmir iş dünyasında önemli bir iş insanı. Her kesimle iletişimi çok iyi. Kavga etmiyor. Barışık. Dolayısıyla İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı atandıktan sonra farklı bir strateji ve yol haritası çizmeye başladı. Bu değişim fark ediliyor. Bu bir kararlılık göze çarpıyor. Bir hedefi, bir stratejisi olduğu çok açık Bilal Saygılı'nın. Yani AK Parti yerel seçimlerde birinci parti yapmak için bir yol haritası çizmiş. Çok belli. Bunu da mış gibi yapmıyor. Yani e, etrafındaki kadroları, teşkilatını kendi planına göre şekillendiriyor. Aynı heyecanı ve aynı kararlılığı taşıyan kişilerle yol yürüyecek. Bu çok belli. Bunu yaparken de tek referansı bence en önemlisi. Benim edindiğim izlenim, bunu yaparken tek referansı İzmir, İzmirliler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bilirsiniz siyasi partilerde gruplar oluşur, işte onun adamı, bunun ekibi vesaire vesaire. Adamcılık yok diyor. Onun adamı, bunun adamı, bunun ekibi, ben bilmem böyle şeyleri diyor. Erdoğan'a bağlıyız, onun ekibiyiz ve İzmirlilerin adamıyız. İzmirlilerin emrindeyiz. Tek kıstası bu. Konuşmalarından, sadece bizim konuşmalarımızdan değil, yaptığı toplantılardaki konuşmalardan, e, görüşmelerinden edindiğim izlenim bu. Adamcılık yok. Onun adamı, bunun adamı, bunun ekibi. Ben bilmiyorum böyle şeyler. Erdoğan'a bağlıyız ve İzmirlilerin emrindeyiz. Kendisi de e, İzmir'in sokaklarını karış karış bildiği için tabiri caizse, İzmir'in sokaklarına hakim olduğu için çok iyi biliyor. E, nerede nasıl davranacak, nasıl iletişim kuracak. E, iş dünyasından gelmiş ol, gelmiş olmanın avantajını çok iyi kullanıyor. Çünkü her kesimle ilişkisi var, iletişimi var. E, kavga etmemiş, siyasette yıpranmamış bir isim. E, dolayısıyla da e, bu enerjisini ve hareketliliğini AK Parti il teşkilatına yansıtıyor Bilal Saygılı. Yani kısacası diyeceğim odur ki aradığını buldu İzmir. Aradığını buldu sanki AK Parti İzmir. Adamını buldu. İzmirliler iyi iletişim kuracağı, aynı dilden konuşacağı birisiyle muhatap oluyor ve yerel seçime çok iddialı hazırlıyor, hazırlanıyor Bilal Saygılı. Yani İzmir'de şu anda e, dört taneydi değil mi arkadaşlar belediye, AK Parti belediye dört tane belediyesi var. Muhtemelen bu rakam hem aynı sayıyı koruyacak, benim edindiğim izlenim o.
Yani bu sayıyı koruyacak AK Parti. Bunun üzerine muhtemelen çok sürpriz olmaz. Bir bu kadar daha en az koyacak gibi gözüküyor. Çünkü Bilal Saygılı'nın tek hedefi var, tek stratejisi var. Cumhur, kendi e, görüşmelerimizde de söylemlerinde de bunları hissediyorum satır aralarında. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, özen gösteriyor İzmir'e. E, bütün sorunlarımıza özen gösteriyor. Talimatlarını veriyor bakanlara, ilgili kurumlara, kuruluşlara. İzmir'le ilgili herhangi bir talep ve istekte gittiğimizde Cumhurbaşkanı çok özen gösteriyor. Bunun karşılığını boşa çıkarmamız, boşa çıkarmamamız lazım. Bir sorumluluk hissediyor. Hem İzmir'e karşı bir sorumluluk hissediyor, hem de Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı bir sorumluluk hissediyor Bilal Saygılı. Bu yüzden dolayı da yirmi dört saat mefhumu diyorlar ya. Yani e, Sayın Başkan tabii e, çok fazla vakti yok. Belki izleyemiyor programları, onunla iletiyorlar. Yaptığımız görüşmelerde, kendi ekibinden, arkadaşlarından yaptığımız görüşmelerde edindiğimiz izlenim şudur. Gece saat ikide randevu veriyor kendi özel ekibiyle. Toplantılar düzenleniyor. Saat üçte randevu veriyor. Yani zaman mefhumunu, zaman mefhumu yok. İyi organize ediyor. Gündüz geç saatlere kadar teşkilatın işlerini, gece sabaha kadar da e, kendi özel toplantılarını yapıyor. Stratejisini belirliyor. Ekibiyle toplantılar yapıyor. Çoğu zaman eve gitmediğini söylüyor arkadaşlar. İş yerinde yatıyor Bilal Saygılı diyor. Toplantılarını bazen orada düzenleniyor. Ekibiyle bazen orada toplanıyor. Ama çoğu zaman eve gitmediğini biliyoruz. Yani işte sabah namazına bir iki saat kala ayrılıyoruz. bir iki saat dinleniyor. Sabah namazıyla beraber toplantılar başlıyor. Bazen ikide randevu veriyor. Bazen üçte randevu veriyor. Bazen de sabah namazından sonra randevu veriyor. Bunun, bu çalışmanın karşılığı alınır mı yerel seçimlerde? Mutlaka alınır. Çünkü işleyen demir pas tutmaz. Önümüzdeki günlerde de sürprizlere açık olun. Sürprizlerden kastım, haber kaynaklarımıza da güveniyorum. E, aldığımız kulis bilgileri, haber kaynaklarımızın bize ilettiği e, AK Parti İzmir'e, İzmir'de e, bir teveccüh söz konusu. Ciddi katılımlar olabilir. Özellikle de e, İzmir siyasetine etki edecek bir figürden bahsediyorum. E, Haber kaynaklarımıza göre bir iletişim halinde şu anda e, Bilal Saygılı. Önümüzdeki günlerde muhtemelen e, açıklanacak ve çok kısa bir zaman içerisinde açıklanacak ve İzmir siyasetinde bir anlamda taşlar da yerinde oynayacak. Bu görüşmeleri de yaptığını biliyorum Sayın Başkan'ın. Ee, sözün özü İzmir'de yerel seçimde AK Parti, Bilal Saygılı çok iddialı geliyor.